Arkadaşlar devam ediyoruz. Ayet-i kerimelere irab vermeye. Bismillahirrahmanirrahim. Ma esabeke min hasenetin feminallah ve ma esabeke min seyyiyetin femin nefsik ve erselnake linnâsi rasûlâ ve kefa billahi şehîdâ. Ma esabeke, sana her ne isabet ederse, sana isabet eden her ne varsa, neden? Min hasenetin, iyilik adına, feminallah, bilesin ki o Allah tarafındandır. Ve ma esabeke, yine sana her ne isabet ederse, başına her ne gelirse, min seyyiyetin, seyyiyet cinsinden, kötülük tarafından, kötülük olarak, femin nefsik, o da kendi nefsinden dolayıdır. Ve erselnake, biz seni gönderdik. Kime? Linnasi, insanlara. Ne olarak? Rasule, Rasul olarak, elçi olarak. Ve kefa, muhakkak ki sana yeter kim? Billahi, Hazreti Allah ne olarak? Şahiden, şahit olarak Hazreti Allah yeter. Evet, ve kefa billahi şahit olarak Hazreti Allah yeter. Ma arkadaşlar şart edatıdır. Ma şart edatıdır. Esabeke min hasene, burası ma'dan nedir? Şart edatının şart cümlesi. Evet, şart cümlesidir. Ma burada tabii ki sükun üzerine mebnidir. Esabe mazi bir fiildir. Fetha üzerine mebnidir. Ke fiile bitişen mansup muttasıl zamirdir. Bakın, mansup ne demek? Kendisinde nasb olması lazım. Muttasıl bitişik demek. Yine cümlede neyi ve kimin sorusunun cevabını bize verir. Kime? Sana. Kime isabet ederse sana. Dolayısıyla burası mef'uldür. Ancak zamir olup mebni olduğu için irabı mahallidir. Mahallen mansup diyeceğiz. Ne cinsinden? Min hasenet, iyilik adına. Burası da temyizdir arkadaşlar. Harfi cerle mecrur mahallen mansuptur. F şartın başına gelen, şartın cevabının başına gelen, şartın cevabının başına gelen F'dir. Feminallah da ma'nın cevap cümlesidir.
Feminallah ma'nın cevap cümlesidir. Şunu söylemedik. Ayrıca arkadaşlar burada ma müptedayın yerini tutar. Mahallen merfudur. Feminallah da şibih cümle haberin yerini tutar. Sana isabet eden her ne varsa feminallah, Allah'tandır. Evet, ma burada şart edatıdır ancak yine müptedanın yerini tutar. Mahallen merfudur. Feminallah da şibih cümle haber olarak gelmiştir. Mahallen merfudur. Aynı zamanda işte cevap cümlesidir. Yine vav atıftır. Ve ma esabeke yine esabeke üzerine matuftur. Aynı şekilde şart edatıdır. Esabeke. Tabi bunlar arkadaşlar esabeler mahallen cezm olmuş diyebiliriz. Mahallen meczumdur. Yani burada zaten mazi fiile gelmiştir. Yani, ve o yüzden mazi fiil mebni olduğu için fetha üzere mebnidir. Ke fiile bitişen mansup muttasıl zamiri. Min seyyiyetin yine temizdir. Harfi celle mecrur mahalle mansuptur. Ma yine burada ikinci müptedadır. İkinci müptedadır. Femin nefsi burada şibih cümle haberdir. Mahallen merfudur. Yine ma esabeke şart cümlesidir. Femin nefsik cevap cümlesidir. F burada şartın cevabının başına gelen F'dir. Nefs muzaf, ke muzafın ileyhtir. Vav atıftır. Erselna. Evet. Ersele ifal babından mazi nefsi mütekellim megal gayr sığgasındadır. Ersele, ersela, erselu, erselet, erseleta, erselne, erselte, erseltuma, erseltum, erselti, erseltuma, erseltunne, erseltu ben gönderdim. Erselna biz gönderdik. Faili buradaki na'dır. Kime? Ke. Sana kimi gönderdik? Ke. Seni gönderdik. Biz seni gönderdik. Fiile bitişen, evet mazi fiildir arkadaşlar. Sükun üzerine mebnidir. Fiile bitişen mansup muttasıl zamirdir. Fiile bitişen mansup muttasıl zamirdir. Ke mahalle mansuptur. Linnas kime gönderdik? İnsanlara. Evet. Car mecrur var arkadaşlar. Ersele fiile müteallik mef'ulü bih gayri sarih. Biz seni ne olarak gönderdik? Rasule ersele fiilinin ikinci mef'ulü arkadaşlar. Yine ikinci mef'ulü bih saridir. Lafzen fetha ile nasb olmuştur.
Vav atıftır. Kefa nakıs bir fiildir. Nakıs bir fiildir. Mazi fiildir. Evet. Mazi fiildir. Kefa. Sükün üzerine mebnidir. Billah B burada zait harftir. Allah lafz-ı celali kefa fiilinden, kefa fiilinin failidir. Failidir. Harfi celle mecrur mahallen merfudur. B zait olarak gelmiştir. Allah yeter. Ne olarak? Şehiden, şahit olarak. Aslında burası Rasulen ve şehiden temyiz diyebiliriz. Evet. Ne olarak? Resulen ne olarak yeter? Şehide, şahit olarak. Evet, her ikisine de temyiz diyebiliriz. Fetha ile nasb olmuştur. Evet, öyle daha güzel olur temyiz olarak. Yani mef'ul demeyelim de temyiz diyelim. Ne olarak gönderdi? Resul olarak. Ne olarak yeter? Şahit olarak. Evet. Bir ayet-i kerimeye daha mana verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Efela yetedebberûnel Kur'an velev kâne min inde gayrillah levecedû fîhî ihtilâfen kesîrâ. Efela yetedebberûn. Hala anlamayacaklar mı? El Kur'ane, Kur'an'ı, velev kâne, halbuki olsa idi o Kur'an, min inde gayrillah, Allah'ın dışındaki, Allah'tan gayrısı tarafından olsaydı, levecedu, elbette bulacaklardı, fihi, o Kur'an'da, ihtilafen kesira, pek çok ihtilaf, pek çok çelişki bulacaklardı. Evet. E arkadaşlar istifham soru edatı olan E'dir. Fetha üzerine mebnidir. Soru edatımızdır. F burada nedir?
Atıf edatı, evet. Atıf edatı olan F'dir burası. La, la-i nafiyedir. Yetedebberune'yi olumsuz yapmak için gelmiştir. Efela yetedebberun, tedebbera, tefaul babından müzari bir fiilin cemi sigasıdır. Tedebbera, yetedebberu, yetedebberu, yetedebberani, yetedebberune. Faili buradaki vav'dır. Mesela bunu tefil babından getirsek debbera, yüdebbiru, tedbir, tedbir almak diyoruz ya. Tefaul babından yani bir şey üzerine iyice düşünmek, kafa yormak anlamında. Düşünüp kafa yormak, işte bir şeyi iyice anlamaya çalışmak. Evet. Müzari fiilin cemi sigası faili vav'dır. Neyi? El Kur'an, Kur'an-ı Kerim'i. Kur'an burada yetedebberu fiilinden mef'ulü bih sarihtir. Lafzen fetha ile nasb olmuştur. Vav vavu haliyedir. Lev cezmetmeyen şart edatlarındandır. Halbuki velev kâne, eğer olmuş olsa idi, şu halde olmuş olsaydı anlamında. Kâne levden nedir? Arkadaşlar şart cümlesidir. Levden şart cümlesidir. Kânenin nakıs bir fiildir. Diğer bir ifadeyle ismini raf, haberini nasbeden edatlardandır. Kâne varsa isim ve haber arayacağız. Kânenin ismi tahtında hüvedir. Kime dönüyor? Kur'an-ı Kerim'e. O Kur'an-ı Kerim olsaydı. Min inde gayrillah, Allah'ın gayrısı tarafından indirilseydi. Burası da arkadaşlar kânenin şibih cümle haberidir. Mahallen mansuptur. İndi muzaf, gayri muzafın ile, gayri muzaf Allah lafz-ı celali muzafın ileyh olarak gelmiştir. Le burada levin cevabının başına gelen lamdır. Elbet ve elbette tekit anlamı ifade eder. Vecedu fiili de nedir? Lev olan şart edatının cevap cümlesidir. Elbet ve elbet bulurlardı. Faili buradaki vav'dır. Cevap cümlesidir burası. Nerede? Fihi. O Kur'an-ı Kerim'de mef'ulün fihtir. Harfi celle mecrur muallen mensup. Neyi bulurlardı? İhtilafen. Burada bakın mef'ul olarak gelmiş. Vecede fiilinden mef'ulü bir sarih lafzen fetha ile nasb olmuştur. Bir anlaşmazlık, bir çelişki. Nasıl? Kethiran. Pek çok. Burası da ihtilaftan sıfat olarak gelmiştir. İhtilaftan sıfat olarak gelmiştir. Peki arkadaşlar, bu dersimizde burada bitirelim. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.